Uçan ineklerden bahsedeceğiz.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Masal'la birlikte çok ama çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Hazır mısınız?
Hazırız. Neden bahsedeceğiz? Dur ben tahmin edeyim. Çikolatadan.
Hayır Masal.
Tamam, uzaylılardan.
Hayır Masal.
O zaman uçan ineklerden.
Hayır Masalcığım. Bugün sizlere şaka konusundan bahsedeceğiz.
Ne? Şaka mı? Ben tam bir şaka ustasıyım. Bak şimdi sana bir tane şaka yapayım mı?
Yap bakalım.
Bak şimdi. Masal'ın burnu yok.
Masalcığım.
Efendim?
Sanki bu biraz kafa karıştırıcı bir şaka oldu. Ne dersin?
Öyle mi?
Sen hiç kötü şaka diye bir şey duydun mu Masal?
Aslında geçen gün yaşadım biliyor musun?
Ne yaşadın?
Bir arkadaşın öncedenin defterini saklamış. Aradın, aradın, bulamadın. Sonra da bana diyor ki şaka yaptın. Ona ben çok üzüldüm.
İşte tam da bahsetmek istediğim konu bu. Yaptığımız şaka karşımızdaki kişiyi üzmemeli. Her ikimizi de eğlendirmeli, güldürmeli.
Çok doğru söylüyorsun. Eğer söylenilen şey bizi güldürmüyorsa ve üzüyorsa biz buna şaka diyemeyiz.
Evet Masal, çok haklısın. Mesela ben sana bir tane örnek vereyim.
Dinliyorum.
Kitap kütüphaneye gitmiş. Ne demiş?
Ne demiş?
Evim, evim, güzel evim demiş.
<laughs> Çok güzeldi. Bir tane de ben yapmak istiyorum.
Tamam, şimdi de seni dinleyelim.
Kalemle silgi tartışmış. Kalem silgiye ne demiş?
Ne demiş?
Sen de hep beni siliyorsun demiş.
<laughs> Evet, işte bu gerçek bir şakaydı Masal. Zararsız, ikimizi de güldüren ve eğlendiren bir şaka.
Çok haklısın. Şaka denilen şey karşıdaki kişiyi kızdırmamalı, korkutmamalı ya da canını acıtmamalı.
Aferin sana Masal. Çocuklar, tıpkı Masal'ın söylediği gibi şaka sevgiyle yapılır. Kimsenin canını acıtmaz, kimseyi üzmez, kırmaz ve şakaya hep beraber gülünür.
Evet, dikkatli olun. Şakaları abartıp arkadaşsız kalmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın çocuklar. Şakanız bol ve tatlı olsun.